Ya olmasaydın Tanrım, ya olmasaydın, insanların en hakiri olduğumu düşünüp de ruhumu oruçlarla, erdemlerle kırbaçladığımda, bakışlarımdaki kibir aynada yakaladığım zaman, utanç yüzümü avuçlarımla kime kapardım Tanrım? Ya olmasaydın, insanların en kibirlisi olduğumu düşünüp de, onurları kırılmışların önünde yere kapandığımda, varlığım bu küçümen tanrıların ayaklarıyla bir kenara itildiği zaman, yakınmalarımı, sitemlerimi kime yapardım Tanrım? Ya olmasaydın, harami ininde mürüvvet, köle pazarında paye dağıtılırken, bir kenarda kalmayı marifet ve unutulmayı marifet bilerek, beyliği sultanların katında aramaya çıkıp da sonra yarı yoldan dönmeyi başardığım zaman, sürurumu kime gösterip kime kurum satardım Tanrım? Ya olmasaydın, sürurla dolup taştığım anlar, dağları sır yüklü develer gibi yerinden oynatabildiğimi, yürütebileceğimi düşünüp coştuğum ve naralarımla yalnızca fareleri ürkütüp vaşakları, dağ keçilerini, sonunda uyuyan aslanı uyandırdığım zaman hercai gönlümü can tasasıyla kimin yılkısına katardım Tanrım? Ya olmasaydın Tanrım, ya olmasaydın, yürüdüğüm yollar tükendiğinde, dostlar yabancıya, sıla gurbete benzediğinde, kırbamda su, heybemde azık ve türkülerimde, türkülerimde söz bittiğinde, İnsanın kıt, gecenin yıldızsız ifritlerindense daim peşinde, hep uyanıkken hem de düşümde olduğu zaman, kimin kapısını omuzlayarak hoyratça açar da kimin aynalarını parçalayarak canımı içeri atardım Tanrım. Sen olmasaydın, sen olmasaydın Tanrım.